Merhaba arkadaşlar. Skywars'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Üçüncü bölümde ani kapanış oldu. Çünkü ben Eren'i beklerken video sonlandı. Neden olduğunu bilmiyordum. Neden yapıldığını bilmiyordum. Ama ancak bir şey biliyordum ki çok seksi konuşmam var. Oh yes baby.
Gel bebeğim. Seni geberteyim şurada.
Ay bak.
Ana. Öldüm ya.
Ağzı ağzı. Bak küfür yerine dıt kullanalım, tamam, tamam mı?
Bir dakika.
Küfür yerine dıt.
Ma.
Aa, seni gördüm ben, bak buradayım. Ya sağına bak.
otuz T L varmış.
Bak buradayım. Böyle.
Bir dakika.
Gördün mü beni? Sen yoksun burada.
Ben bir bok alıyorum da ondan. Seni göremiyorum.
Adın yok zaten bunda. Hadi. Hadi evet. Evet.
Ender incisi aldım.
Evet, o kadar ciciyim ki pusula çıktı. Çiviklik. Oğlum ben ciciyim. Ciciyim. Vallahi ciciyim ben. Ya oğlum ya pusula çıktı. Mantar güveç çıktı. Ender gözü çıktı. Lanet olsun. Lanet olsun.
Benim nelerim var sen bilmezsin. Görsen de ağzın açık kalır. Üç tane elmas, elmas, elmas zırh, <coughs> zırhım var. Bir tane demir. Kılıcım bir tane de.
Adam zengin zengin ya.
Altı tane de otuz T L'ye aldım. Sana bir tane atacağım zaten. Ondan aldım ya. Hatırlamıyor musun?
Gel bebeğim. Gel gel.
Seni gebertiyordum her gün.
Al salak. Al salak. Oh yeah baby. Yeah. Sexy lady. Yeah. Yeah baby. Yeah baby. Yeah. Ananı. Aa, onu da öldürdüm. Onu aşağı attım. Hem kendimi öldürdüm hem de onu attım aşağı.
<laughs>
Kanka ya Skype'den yaz Allah'ını seviyorsan ya. Ben de ya bir şeyler var.
Senin paran yok. Para kaç lira?
Ee, money on T L'm var.
O zaman S V bak S V slash S V.
Dur. Dur sen Skype'den yaz. S V slash slash S V S W S L A J
Hayır şu an şey değil de ondan. S L A J mi?
slash dedin ya sen.
Slash yan çizgi demek.
Aa evet, S V S W S W
S V W nereden çıktı? Swap. P ile aptal.
S W S hop S hop.
Olmuyor. S dur. Slash S V S hop. Oğlum olmuyor. Sen bir Skype'tan yaz. Hemen sen hemen yazarsın sen. <coughs> Dur. Aa, daha üç dakika olmuş. Daha üç dakika olmuş. Oğlum herkes suda balık tutuyor.
Ulan aşağı atlıyorum bebeğim.
Hadi yazdın mı?
Bak yazıyorum ben sana. Aşağı atlıyorum bak şimdi yazıyorum. Skype'tan değil.
A- adamlar ne var lan suda dedim.
Ne var lan da var diyeceğim. Bak şöyle nokta koyuyorum sen koyma. S V S O. Yazdım mal olmadı.
Allah Allah. Aa, seni arkada gördüm. Tam arkandayım.
Dur. Yazıyorum.
Hayatını karartacağım. Dong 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 dong.
Bak A S A S yazdım. S V Swap yazdım lan.
Asa yazacak mıyım?
Hayır hiçbir şey. Sadece S V Swap.
Ha. Elmas kılıç on lira. E, tuğla.
Hayır onlar alacağın şey. Elmas kılıç alma sakın.
Ne alayım? Elmas zırh.
Zırh iki tane zırh al. İki tane zırh, bir tane bir tane zırh, iki bir tane de kılıç. İki de, bir iki tane de kılıç. Ama demir. Bu kom.
İki tane aldım. Tamam.
Ben aslında bokum <laughs> yazacaktım. Dıt. Bukom yaz. Aa bana verdin bir tanesini.
E, kanka veririm tabii. Artık ben.
Teşekkürler, iki tane oldu.
<gasps> Buraya koyunca ne oluyor ki ya Ender Chest?
<laughs> Kanka bak. Buraya koydum ya. Bak elime bak.
Ee, hiçbir şey yok.
Bak.
Aa. Bunlar mı vardı sende?
Altı tane bundan, üç tane de bundan var.
Üç tane neyden var?
Bak bundan.
Üç tane şey Ender gözünden mi var?
Hayır. Elmas. Zırh.
Tamam gel atlayalım. Bir, iki.
Dur.
<coughs>
Üç. Atla atla.
Atladım.
Ben de.
Oh yes baby.
Nereye düştün lan sen?
Ben düşmedim. Sen neredesin? Kanka sen daha gelmedin.
Oğlum sen daha gelmedin. Çabuk gel gel. Gir kanka.
Hayır, ben oyuna girdiğim için.
Başka oyuna mı girdin?
Aynen, çıkarsam sıçtım ben.
Niye, para mı gidiyor?
Üstümdeki her bok gidiyor.
<gasps> Kaybedersen bir şey olmuyor ama.
Kazanırsan, kazanırsan üstündeki bir iki şey kalıyor, bir de ender incisi veriyor sana.
Kaybedersen
Kaybedersen hiç bok vermiyor. Hepsi gidiyor.
e yani boşa mı gidiyor paramız?
Aynen.
Dıt. Ben böyle oyun içine dıt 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 dıt. Gitti boşa paramız yani.
Senin adı kendi adına konuş. Ben hemen değerlendiririm bunları.
Oha. Ha. Bayağı güzel şeyler çıktı oğlum.
Gel lan gel.
Lan. Oğlum hiç yok çıkmıyor. Altın kılıç buldum.
Sen onları vur, ben de burada keyif yapayım.
Lan!
Aşağı mı düştün sen?
Ender göze attım. Her şeyim gitti.
İşte dedim ölmeyeceğim bu oyunda.
Bir T L'm kalmış.
Geber dostum. Sen kimsin bana çatıyorsun?
Ay. yedi dakika olmuş. Videoyu sonlandırayım mı?
İstersen bana ne?
Kanka kazanırsan bana bir tane şey verirsin değil mi, kılıç?
Tabii ki de veririm oğlum.
Ben sana kılıç verdim. Elmas sır falan.
Tabii ki de veririm oğlum diyorum.
Tamam tamam. Şey. <coughs> Ay. Ya Ender chest, Ender şeyini niye koy? Ender sandığına bir şey koyunca ne oluyor?
Her zaman orada kalıyor Ender sandığında.
Ya kimse alamıyor mu?
Alamıyor.
Vay, o zaman ben hep koyarım oğlum. Koyarım ben. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı sakın unutmayınız. Beğenmeyi de unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.